İstiyorum. Ee, son üç beş aylık bir sürede hem neler oluyor Rize'de, belediye olarak neler yapıyoruz, e, gündeme dair sizin de muhakkak sorularınız olacaktır. Onlara ilişkin bir iki değerlendirme yapmak için bu toplantıyı yaptık. Öncelikle Rize'de biz gelecek beş yılımızda yine altyapıyı öncelik, kentsel dönüşüm, ulaşımı öncelikli hale getirmek istiyoruz. Biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili e, Rize merkezde, işte Yaltaş'ta, Taşlıdere'de, hemen Rize merkezde, Çarşı Mahallesi'nde, Müftülük sitesi diye nitelendirdiğimiz alanda dört noktada kentsel dönüşümler yaptık. Bunlar e, Taşlıdere ve Müftü anahtarları artık teslim edildi. Rize merkez zaten Ocak'tan beri esnaf tarafından kullanılıyor. Yaltaş'ta bu yıl sonunda bir kısmı ama hemen üst blokta, yani Yaltaş'ın en sırt bölgesinde on konut daha ihalesi yirmi iki Temmuz'da yapıldı. Onlar da dört artı bir bekleyen vatandaşlarımız içindi. Onlar da yapılıyor. Ama önümüzdeki dönemde de Rize'de lokal olarak belirli bölgelerde yine belediye eliyle de olmak üzere TOKİ ile ve sadece belediye eliyle de kentsel dönüşüm düşündüğümüz iki dönümlük, beş dönümlük e, alanlar var. Bunlar hem vatandaşın talebi doğrultusunda hem de belediyenin girişimleriyle beraber yapılacak kentsel dönüşüm projeleridir. Kentsel dönüşüm tek başına evlerin yenilenmesi anlamı taşımıyor bizim için, bir şehir için. Kentsel dönüşüm yapıldığı zaman şehirde düne dair yapamadığınız kaldırımlarınızı yapabiliyorsunuz, yollarınızı genişletebiliyorsunuz, daha fazla yeşil alan bırakabiliyorsunuz, sosyal donatı alanlarını şekillendirebiliyorsunuz ve şehre adeta ilk kurulduğu günden beri aklınızda kalan birçok işi altyapı ve üst yapı anlamında aslında yapıyorsunuz. Fakat biz geniş alanlarda bunu henüz vücut bulduramadığımız için, mahalle bazlı bulduramadığımız için bu çok fazla sirayet etmiyor. Ama mesela bugün Yaltaş'ta yahut da Timya Vadisi'ndeki kentsel dönüşümlerde hani belki biz betonarmesini, görüntüsünü eleştirebiliriz. Ama sokak genişliği anlamında, işte otoparklar anlamında, ferahlık anlamında hakikaten özlediğimiz şehircilik olmuş oluyor kentsel dönüşümde. Yine altyapıyla ilgili hepinizin yine defa, defaatle konuştuğumuz İ P A projesi dediğimiz ileri biyolojik arıtma. Türkiye'de belki beş on tane ilde yapılabilen böyle bir proje. Ee, Çiftekavak'tan şu anda Kaçkar Petrol'ün oraya kadarki kısım bitmiş durumda.
Yine Gündoğdu tarafından Rizespor tesislerinden aşağıya doğru hemen hemen sanayi kavşağının oraya kadarki kısmı da bitmiş durumda. Bir kırk elli metre kaldı en son noktada. Ama bir taraftan da İslampaşa'nın ön tarafında deniz sahilinde farkındaysanız otuz dönümlük bir alanda da ileri biyolojik arıtma ayrı bir firma tarafından yapılıyor. Bu bitirildiği zaman ne anlama geliyor? Hem bizim mahalle aralarındaki geçmişten belki dereye akan e, veyahut başka sahiplerle yapılan birçok şebeke e, dere yataklarından temizlendirilip ana kolektörlere alınmış olacak ve oradan da İslampaşa'dan tertemiz bir su olarak denize bırakılmış olacak. İleri biyolojik arıtmanın e, bütün sonuç çıktısı budur.